En sevmediğin ev işi ne diye sorsalar sayfalarca liste çıkarabilirim sanırım. Bulaşıkları makineye yerleştirmek, bulaşıkları makineden çıkarmak, çamaşırları makineye atmak, çamaşırları makineden çıkarmak, çamaşırları asmak, çamaşırları katlamak. Neyse ki kurutma makinesi aldım da çamaşırları asma olayı aradan çıkmış oldu. Nevresimleri değiştirmek, yerleri süpürmek, cam silmek, yerleri de silmek tabii aynı zamanda. Halıları silkelemek, koltukları süpürmek, yani aklınıza gelebilecek her ev işini neredeyse sevmiyorum. Sevdiğin var mı diye sorarsanız yani belki ütü yapmak olabilir ama onun da kolayını buldum. Ütülenmeyen kıyafetler seçmeyi tercih ediyorum. Ama içlerinden en yapılabiliri bence ütü yapmak. Çünkü zahmetsiz masayı koyuyorum, üzerine ütülenecek şeyi koyuyorum ve televizyon izlerken bunu yapıp geçiyorum. Ama diğerleri öyle değil. Zamanımdan zaman çalıyor. Yani ev işi yapmak aslında benim için zaman kaybı. Hayatımızdan çalınan bir parça. Mesela bu yatağın nevresimlerini değiştirmem minimum yarım saatimi aldı. Yani yarım saat benim için kayıp bir zaman dilimi aslında. Ben hayatımı idame ettirebilecek kadar temizlik ve ev işi yapıyorum. Evini çiçek gibi temiz tutup günün her saati temizlik yapanlara saygım var ama asla ben o insanlardan olamadım.